Başladım zaten.
Ziyaretçileriniz geliyor. Bir süre sonra tamamen özgürce dışarıda olacaksınız.
Getir annem yürütecini, gezdir.
Anlamıyor musunuz? Orası bana yaşadıklarımı hatırlatıyor.
Yürüteci, yürütmeyi öğreten çocuk.
Dört yıl sonra kendimi kendim
Bebek.
Bay bay.
gibi hissediyorum. Kötü
Bye bye.
Aferin sana.
olursa hastaneye geleceğim. Nereye gideceğim?
<laughs> Hadi yürütecini gezdir oğlum. Hadi gezdir şunu.
Bay bay.
Ben yine de Polat Bey'den sizi hastaneye yollamasını rica edeceğim.
Yeter anne, yaptık işte, görmedin mi?
Ne edersen et.
Oğlum biraz şöyle. <laughs>
Allah razı olsun.
Şöyle yapsana şimdi.
Üstümde emeğim var.
Gel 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 gel.
Ama emekli bir yere kadar.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Çek şimdi, bırak şimdi.
Herkes durması gereken yeri bilecek.
Oğlum. Gel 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 gel.
Oğlum kafanı çarpıyorsun. Niye dar yerlerden geçmeye çalışıyorsun?
Yalnız ayağı nerede baksana bir.
Hasta da hastalığını bilecek.
Bay bay.
Allah Allah.
Oğlum. Gel. Gel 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 gel. Kapıyı kapatır şimdi.
Yürü Kazım, gidiyoruz. Abi nereye?
Aç.
Hiç kimsenin hesap sormadığı bir
Gel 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 gel.
Çüş.
alan. Yürü.
Ağza bak, ağzı ağzı.
Nereye Memati?
Ağzını yerim senin.
Usta biraz yorgun.
Aç şimdi.
Gideyim eve yatayım.
Sen ilgilen de ben çekim yapıyorum.
Eve. Kazım var usta.
Alperen çüş.
Ben hastaneye dönmesi gerektiğini söylüyorum ama beni dinlemiyor.
Çüş.
Usta sen de öyle bir şey söyleme ki seni de dinlememezlik etmeyeyim.
Alperen bay bay.
Gezdir gezdir oğlum.
Beni dinlemeyeceğin bir şeyi ben sana söylemem.
Gezdir yürüteçini. Tut, ha, oradan tut.
Bir saniye konuşabilir miyiz?
Gelmiyor usta ya. Kalk hadi oğlum kalk.
O ne? Bay bay. İçinde emziğini alıyor.
Sultan sen çık.
Peki.
Kazım arabayı çıkar.
Oraya bırak kalsın.
Orada hoşuna gidiyor herhalde.
Geri alacak. Bak bak çömel işine bak.
Alperen, bak anneciğim burada ne var? Bak burada ne var? Bende ne var? Bak bende ne var? Telaşına bak şunun.
Baskıyla zorla bir şey yaptıramazsınız Neşe.
Böyle olmaz.
Şuraya dursana şimdi.
Alperen çüş.
Gerçekten çok tehlikeli.
Çüş. Gerçekten şimdi çüş yani.
Sizin anlamadığınız şey bu adam sağlıklı değil. O yüzden verdiği hiçbir karar sağlıklı olmayacak.
Bak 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 annem, bak bak bak.
Olduğu yerde kalabilir, kaybolur, belki adını bile hatırlamayabilir.
Bay bay. Ya üf ha.
Kendine ya da başkalarına zarar verebilir.
Bay bay.
Neşe Hanım, ben adamı zorla onurdan tutup bir yere götüremem.
Gel emziğini al benden, gel.
Bye bye.
Götürsem de gerçekten iyileşmesini bekleyemem.
Gel emziğini al.
Doktor sizsiniz.
Bana.
Siz ikna edin.
Gel al. Gel al emziğini.
Abi, Memati abi gitti.
Gel emziğini al.
İnanmıyorum size. Gitmesine nasıl izin verirsiniz?
Yürütecini evi gezdiriyor.
<laughs>
Herhalde vefa borcunu filan ödüyordur. Değil mi?
Eve mi gitti Abdülhey?
O seni çok gezdirdi değil mi oğlum?
Herhalde kız arkadaşına.
Alperen bay bay de kapatacağım. Bay bay.
Tedbir alın Abdülhey.
<laughs>
Bari bu sefer adam gibi
Annem.
Bu tarafa bay bay.
tedbir alın.
Bay bay.
Kazım'a da söyle, o kapıdan